Bugün burada insanlık sınırlarının, vicdanın ve merhametin en derin çağrısına kulak vermek için bir aradayız. Hayata kazandırdığımız Bosforus Diplomasi Forumu ile biz gençler için diplomasinin ne anlama geldiğini gözler önüne sermek ve hayata bakışımızı ifade etmek istiyoruz. Dünyanın pek çok bölgesinde süregelen krizler, uluslararası sistemin içine düştüğü açmazı açıkça gözler önüne sermektedir. Diplomasi yalnızca güç sahibi birkaç aktörün tek elinde değil, herkesin hakkı ve ortak mirasıdır. Bosforus Diplomasi Forumu işte bu anlayışla hayata geçirilmiş özgün bir platformdur. Bugün bizleri yalnız bırakmayan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gençlerimizi yalnızca geleceğin mimarları olarak değil, değişimin itici gücü olarak da görüyor, medeniyet mirasımızı yüreğinde taşıyan Türk gençliğinin enerjisi, azmi ve hayalleriyle yaşadığımız çağa Türkiye Yüzyılı damgasını vuracağına yürekten inanıyorum ifadelerine layık olma niyetimiz ve Türkiye Yüzyılı'nda cesaretimizle geleceğe, hayata bakışımızla diplomasiye, inancımızla ise milletimize umut olmak isteyen gençleriz. Bu yolda medeniyet mirasımızın bizlere verdiği en önemli görev ise şüphesiz Gazze'de yaşanan insanlık dramına ses çıkarmaktır. Yardım ve dayanışma çağrıları diplomasinin kelimelerin ötesine geçerek insanlık sorumluluğunu somut eylemlere dönüştürmesi vizyonunu taşımalıdır. Bosforus Diplomasi Forumu'na katılan her bir genç arkadaşım, karınca kararınca harçlıklarını bir araya getirerek Türk Kızılay'ı aracılığıyla Gazze'ye bağış yaparak diplomasinin kelimelerden ibaret olmadığını, vicdan, dayanışma ve merhametle anlam kazandığını gözler önüne sermiştir. Bizim için Genç Diplomasi Derneği ve Bosforus Diplomasi Forumu tam olarak bu ruhtur. Bugün burada ortaya konulan bu vizyon sadece bir gençlik etkinliği değil, geleceğin uluslararası düzenine dair de güçlü bir çağrıdır. Gençler adaletin ve barışın yanında durmayı seçmiş, insanlığın ortak vicdanını temsil eden bir ses yükselmiştir. Bizler biliyoruz ki bu ses büyüdükçe dünya daha adil ve daha yaşanılabilir bir yer olacaktır. Teşekkürler.